Merhabalar. Evet arkadaşlar, 25 Ekim Akrep Burcu'nda bir güneş tutulması olacak. Önce biraz güneş tutulmasından bahsetmek istiyorum ve biraz da burçlarınızı anlatmak istiyorum. Evet, Akrep Burcu'ndaki güneş tutulması özellikle akrep temaları önde olacak. Şimdi Venüs de Akrep'te olacağı için Merkür de eşlik ediyor. Venüs normalde rahat değildir Akrep Burcu'nda. Burada biraz kıskançlıklar oluşabilir, biraz kurgular oluşabilir. Hani Akrep Burcu'nun teması kıskançlık, birazcık böyle cinsellik, dürtüler, öte yandan da şimdi bu güneş tutulması orada tutkuları, arzuları, kıskançlıkları, bir şeyleri çok fazla didiklemek, şüpheye düşmek, kadınlarla ilgili özellikle maalesef ki önümüzdeki bu tutulmadan sonra kadınlarla ilgili bazı şeyler duyabiliriz. Kadınlarla ilgili, çocuklarla ilgili burada birazcık böyle sıkıntılı bir haber, sıkıntılı bir şeyler duyabiliriz. İptal edelim de. Ama hırs çok olacağını söyleyebilirim ve özellikle kadınların bu Akrep Burcu'nda olduğu için bu tutulma kadınların cinsel yolla bulaşılacak, erkeklerin veya kadınların cinsel yolla bulaşılacak rahatsızlıklar veya ki kanserle ilgili bazı rahatsızlıklar, kadınların yumurtalıkları, bu tür bu konulara birazcık daha dikkat etmelerini, en ufak bir şüphede doktora gitmeleri gerektiğini söylemek istiyorum. Evet, şimdi çok fazla şüpheci, çok fazla böyle kurgu olabilir. Akrep Plüton'un gezegeni biliyorsunuz. Plüton Akrebin gezegeni olduğu için burada dönüşümü de anlatır. Bakın kötü bir alışkanlık, bu alkol gibi, sigara gibi veya başka bir bağımlılık gibi. Aslında bu güneş tutulmasında bu tür bağımlılıkları bırakmanızı söyler ve öte yandan da enerjisi düşük, size gelmeyen kadınların, kadın arkadaşlarınız, kadın kadına arkadaşlarınız varsa burada sizi dibe çeken, enerjisi düşük, bazı böyle kara lilik kadınların onlarla ilişkilerinizi de keseceğiniz bir dönem. Belki de kesmeniz gerekiyor. Çünkü bu güneş tutulması farkındalık, bir uyanış, bir dönüşüm, bir farkındalığı anlatır ve öte yandan da para konusunda şimdi Venüs Akrep'te olduğu için burada parayla ilgili belki düşünebilirsiniz. Para kaybım çok olabilir, hızlı harcamalar olabilir. Burada parayla ilgili, finanslarla ilgili, ilişkilerle ilgili bir takım böyle kayıplar da olabilir. Rahatsızlık hissedebilirsiniz. Çünkü Venüs rahat değildir. O yüzden paranızı nereye harcadığınıza dikkat edin. Özellikle kandırılma, Burada birazcık böyle kandırılma olayları olabilir, aldatılma olayları olabilir. Burada biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor ve öte yandan kullandığınız ilaçlar varsa ilaçlarla ilgili tekrar dikkat edin. Burada yanlış ilaç olabilir, ilaç zehirlenmeleri olabilir. Sulardan gelecek rahatsızlıklar veya bir takım zehirlenmeler olabilir. Zaten akrep su element olduğu için burada sularla ilgili fazla yağmurların yağması maalesef ki Allah esirgesin diyelim. Burada depremleri, bazı şeyleri de tetikleyebilir. Ve bazı keskin, hızlı kararlar alabilirsiniz. Bakın, şimdi uzun zamandan beri bir ilişkiniz vardır. Yapmak istediğiniz, gitmek istediğiniz veya bitirmek istediğiniz. Bu geçmişten getirdiğiniz derin mevzular, bitirmek istediğiniz, bitiremediğiniz veya ki adını koymak istediğiniz, koyamadığınız. Emin olun bu güneş tutulması ki 8'inde de Boğa burcunda bir dolunay olacak. Güneş tutulmasının hemen ardındaki bu dolunay aslında birçok konuda netlik, farkındalık, kökünden değişmeler olacağını söyleyebilirim. Yani köksel bir değişimi. Kişilerin hayatında, gerek ülkemizde gerek dünyada bu Boğa burcundaki dolunayı daha sonra onun için bir video hazırlayacağım. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Evet, neyi hazırlıyorsanız bu 25 Ekim'de Akrep burcundaki bu güneş tutulması aslında Boğa burcuyla da ilişkili. Çünkü zaten Akrep ve Boğa aynı akstalar, karşı karşıyalar. Bu tutulma bu akslar içinde olacağı için ay düğümleri böyle kuzey ve güney ay düğümü gitmeniz gereken yer. Belki de bırakmanız gereken bazı şeyleri, geçmişi bırakıp doğru kararlar alacağınızı. Akrep nedir? Akrep ölümün evidir. Akrep doğumun evidir. Akrep cinselliktir. Gizli olayların ortaya çıkmasıdır. Şimdi bu güneş tutulmasından sonra sanki burada bazı ünlü iş adamların, tanınmış kişilerin bu cinsellikle ilgili bazı videoları, bazı konular ortaya çıkabilir. Hani burada gizli saklı bir şeylerin de ortaya çıkabileceğini ve öte yandan hapishanedeki insanlarla ilgili bazı kararların alınması, belki bir af olabilir. Belki çünkü akrep biliyorsunuz gizli, saklı, yeraltı olduğu için kapalı bir alan. Burada belki hapishanedekilerle ilgili bir şeyler olabilir ama öte yandan suikasta ilgili, yani bu gerek ülkemizde gerek yurt dışında yabancı ülkelerde suikastle ilgili bir takım olaylar duyabiliriz. Yeraltı dünyası, Mafya, terör, maalesef ki bazı böyle sıkıntılı şeyleri de tetikleyebilir. Tabii iptal ediyoruz bunları ama bunları da söylemek gerekiyor ki herkesin biraz daha uyanık, biraz daha farkında olması gerekiyor. Evet, tekrar söylüyorum, kadınlarla ilgili, çocuklarla ilgili, özellikle çocuklar ve kadınlar burada bunlarla ilgili maalesef ki biraz sıkıntılı olaylar veya gündemler olabilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle erkeklerin dişillere, yani eril enerji erkeklerin burada böyle kıskançlık, manipülasyon, kurma, kurgu, işte sevdiğine çok fazla sahiplenme, böyle kara sevdalı gibi bir bağımlılık. Aslında burada aşktan, sevgiden ziyade burada bir takım ruh hastalığını da anlatır. Bakın, ruh hastalığı. Zaten akrebin temasındaki o kıskançlık, o böyle hazımsızlık, o gölge yanlarının aslında birazcık törpülenmesi gerektiğini söyleyebilirim. Ama maalesef ki bu tutulma ve Boğa burcundaki dolunaya doğru, ki dolunay da 6 ay etkisi var, bu tutulmanın da var. Sanki bu zaman dilimi içinde intihar vakaları biraz artabilir. Bazı, Allah esirgesin, böyle toplu ölümlerden de maalesef ki bahsediliyor. İptal diyoruz. Depremler gibi. Dolunay'ı ayrıyeten anlatacağım. Akrep'teki özellikle kadınların kadınsal bölgelerine dikkat etmelerine, burada birazcık hırs, tutku, işte tepeden bakma, karşı tarafla aman aman ciddi konuşmalar yapın. Kimseyle dalgaya, alaya veya ki gönül eğlendiriyor gibi kadın veya erkek olsun. Bu tür şeylerden uzak durun. Çünkü burada ne ekilirse, ne yaşanırsa, ne yapılacaksa bunun karşılığı çok hızlı bir şekilde kişilere dönecektir. Birazcık da burç burç anlatalım. Evet, Koç burçları, siz bu Akrep burcundaki güneş tutulmayı nafaka, kredi, alacak, verecek, borç, miras olayları. Hani burada belki unuttuğunuz bir para olabilir. Özellikle kadınlara söylemek istiyorum, Koç burcu. Burada en ufak bedeninizde rahatsız hissettiğiniz bir şeyler varsa lütfen ihmal etmeyin, doktora gidin. Ciddi anlamda bir şeyler çıkmasın. Burada rutin kontrollerinizi lütfen yapmanızı istiyorum. Ve öte yandan belki unutulmuş bir borç karşınıza gelebilir. Belki uzun zamandan beri beklediğiniz bir para, bir şeyler ele gelebilir. Bu bir ortaklık olabilir. Bir ortaklığı bitirebilirsiniz. Yeni bir ortaklığa başlayabilirsiniz. Hani burada parayla ilgili bir güzellik olacağını da söyleyebilirim. Evet, boğa burçları, sizler de bu Akrep burcundaki güneş tutulmasına Her türlü ikili ilişkilerde. Bakın, bazı ortaklıkları bitirebilirsiniz. Bazı ortaklıklar, yeni ortaklıklara başlayabilirsiniz. Evlilikle ilgili ciddi anlamda kararlar vereceksiniz. Ayrılıyorum, evleniyorum. Yani ben şunu yapıyorum, bunu yapıyorum ama netlik olacağını söyleyebilirim ki özellikle ayın 8'inde sizin evinizdeki dolunay size köklü değişiklikler verecek. Belki birçoğunuzda evlilik olurken birçoğunuzda boşanmalar, taşınmalar, yer değiştirmeler, iş konusunda yeni işler, farkındalıklar olacağını söyleyebilirim. Burada da yeniden bir iyileşme, bir farkındalık, bir dönüşüm, ikili ilişkilerde, aşkta, işte, kariyerde, gönül işinde ya bir şeyleri başlatıyorsunuz ya da bir şeylerin artık kararını verip tamamıyla bitireceksiniz. Evet ikizler, hoş geldiniz. Sizler de bu güneş tutulmasını böyle rutin işler içindesiniz. Belki yeni işlere başlayanlar olabilir, yeni iş teklifleri yapanlar veya bir iş ortaklığı bitirenler. Sağlıkla ilgili rahatsızlıklarınız varsa rutin kontrolleri lütfen gösterin, görünün, ihmal etmeyin ama evcil hayvanlarınız olabilir. Belki evcil hayvanlarınızın bakımlarıyla ilgilenebilirsiniz. Belki bir kısmınız evcil hayvan edinebilir. İşinizle ilgili ha hiç işim yok, çalışmıyorum diyorsanız emin olun bu önümüzdeki bu güneş 25'indeki güneş tutulması evin içinde de olsa böyle habire koşturduğunuzu, işler içinde olduğunuzu göreceksiniz. Evet yengeç burçları, yengeçlerde aşk hayatı ile ilgili bakın Akrep burcundaki güneş tutulması yengeçlerin çocuk hayatları, aşk hayatları, burada sanat, hobi, flörtle ilgili bir takım yenilikler, bir takım farkındalıklar, bazı yengeçlere yeni bir aşk gelebilir. Burada belki kimleri tiyatro, sanat, hobi, burada birazcık sadece böyle içsel dürtülerinizi, burada sinirlerinizi, varsa kıskançlıklarınızı buraları bastırmanızı veya birazcık törpülemenizi istiyorum. Çünkü burada karşı tarafa değil kendinizi rahatsız edeceksiniz. Böyle yaparsanız sadece kendiniz üzülürsünüz. Onu söylemek istiyorum. Buralarda lütfen iyileşmeye doğru gidin. Belki yeni bir aşk, yeni bir güzellik, kimi yengeçlere bir bebek haberi. Belki çocuk bekleyenler olabilir. Belki çocuk sahibisiniz, böyle genç çocuklarınız var. Onların hayatında bir dönüşüm, bir güzellik olabilir. Evet aslan burçları, sizler de aile, ata, kökler ve eviniz.
Belki çocuklarınız, yaşadığınız alan, bir ev alma, ev satma, bir ev değiştirme. Aslanlar da köklü bir değişime gidebilirler. Burada bazı aslanlara miras konuları olabilir. Bakın bu kardeşler, kuzen, aile, burada bir şeyler netleşebilir. Böyle sürümcede kalan bir durumunuz, bir işiniz, bir miras varsa burada bir netlik olabilir. Belki hakkınızı alacaksınız. Belki ev değişikliği olacak. Aile büyükleri veya aile içinde bazı konular da olabilir aslan burçları. Evet, Başak burçları, sizler de eğitimler, kısa yolculuklar, seyahatler varsa aracınız, arabanız, bunlarla ilgili konular olabilir ama yakın çevreniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz, bunlarla ilgili bir güzellik, güzel haberler, yeni başlangıçlar, belki bir söz, bir nişan, belki kimileri bir eğitim, belki kimileri yeni bir işe başlıyor. Hani bunlarla bir araya gelme, belki kısa yolculuklar yapacaksınız. Bu güzellikleri gönderiyorum Başaklar. Evet, terazi burçları, sizler de yeni bir iş, yeni fırsatlar, beklediğiniz bir para varsa o para gelebilir. Belki uzun zamandır böyle emek ettiğiniz, çalıştığınız bir şeylerin o alamadığınız hakkınızı, o mahsulünü, o hakkınızı belki de alacaksınız. Bir para elinize geçiyor, bu da sizin emeğiniz. Belki borç verdiniz, unuttunuz uzun zamandır. Belki de bu akrep güneş tutulması o parayı sizin önünüze getirebilir. Belki yeni işler, yeni fırsatlar, bir güzellikler. Ama her türlü para kazanma, para harcama, toprak, ev ve miras konularınız olabilir terazi burçları. Evet akrepler, sizin evinizde güneş tutulması var. Öncelikle birçok akrep belki dış görünüşünde bir değişiklik yapacak. Kendi farkına varıyor. Bir uyanış içindesiniz. Artık kendiniz yeniden doğuyorsunuz. Şimdiye kadar düşünceleriniz, yürüdüğünüz yollar, yapmak istediğiniz, yapamadığınız, belki bir yön değiştirme, yol değiştirme. Hayatınızda biri vardır, belki adını koyacaksınız. Belki tamam bitti diyeceksiniz. Belki uzun zamandır içinizde cesaret edemediğiniz, yapmak istediğiniz hayalleriniz, ümitleriniz, gelecekle ilgili düşünceleriniz. Bunlarla ilgili çok güzel fırsatlar, şanslar yakalayabilirsiniz. Sadece çok şüpheci olmayın, çok kuruntulu olmayın, çok kıskanç olmayın. Venüs sizin evinizde, Merkür sizin evinizde, biraz zihniniz yoğun çalışabilir. Burada parayla ilgili para harcamalarınız olabilir, beklediğiniz paralar gelebilir. Ama kıskançlıkları, o böyle fazla böyle baskıcı, işte ne yaptı, ne etti, şöyle mi böyle mi, karşı tarafı böyle durmadan içinizde o kurarak büyütmenizi istemiyorum. Burada kendinizi de karşı tarafı da üzmüş olursunuz. Evet yay burçları, birazcık kapalı alandasınız. Yani bu akrepteki güneş tutulması kendi içinize dönme, kendinizi tartma, Ne yaptım, ne yapmalıyım, nereye gidiyorum? Kapalı alan, biraz dua, meditasyonlar yapabilirsiniz. Belki de hastanelerde çalışabilirsiniz. Belki de bir ufak bir rahatsızlığınız vardır, gözden kaçırdığınız bir rutin kontroller olabilir. Belki onlar için bir tedavide olabilirsiniz. Evet, Oğlak burçları, sizler arkadaşlarınız, umutlarınız, hayalleriniz, planlarınız, bunlarla ilgili gelecekle ilgili hedefleriniz var. Bakın bu akrepteki güneş tutulması bir şeyleri de başlatabilir. Bir şeyleri başlatacaksınız ve uzun vadeli de olabilir. Kararlar alıyorsunuz. Sağlam kararlar, ciddi kararlar. Hani burada arkadaş ortamından biriyle de tanışabilirsiniz ama dikkat edin. Belki uzun zamandır arkadaş olduğunuz bir insanla ilişkiyi de bitirebilirsiniz. Burada bir şeyleri de bitirebilirsiniz. Yeni bir şeyleri başlatabilirsiniz. Evet, kova burçları, kovalar, sizler de kariyer, statü, statüde yükselme, bir terfi alma, bir yer değiştirme, belki yeni bir iş, belki birçok kovanın evliliğiyle ilgili bir takım dönüşler, farkındalık, bir uyanış, böyle çatlayan bir evlilik varsa ya onu tamir ediyorsunuz ya da maalesef ki 8 Kasım'daki Boğa burcuna doğru giderken orada bir şeyleri bitirebilir, tamamlayabilirsiniz. Bekarlar, belki de bu güneş tutulmasında hayatınızın aşkıyla karşılaşıyorsunuz ve bir evlilik kararı alabilirsiniz kova burçları. Evet balıklar, sizler yurt dışı, yabancılar, seyahatler, belki uzak eğitim, belki akademik konular. Hani burada ithalat, ihracat, yurt dışı ile ilgili konularınız olabilir. Yurt dışında tanıdıklarınız gelebilir, siz gidebilirsiniz. Bunlarla ilgili bir dönüşüm olabilir, bir farkındalık, yeni adımlar, belki somut kararlar. Bir şeyler olacağını ama güzellikle olacağını söylüyorum. <clears throat> Diliyorum bu güneş tutulması hepimize ve bütünün hayrına güzellikle gelsin, güzellikle olsun ve güzellik yaşatsın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.